Logo Bulut ERP'de alım ve satış işlemlerinizde koşullara bağlı olarak promosyon, indirim, masraf veya puan kazanımı sağlayacak kampanya tanımları, satın alma satış yönetimi, tanımlar menüsü altında yer alan satın alma satış kampanyaları seçeneği ile ulaşılan ekrandan tanımlanabilmektedir. Ekle butonu ile yeni bir tanım penceresi açılarak kampanya içeriği oluşturulabilir. Kod değeri için kayıt numaralama şablonlarından tanımlama yapılarak belirlenen numara bilgisinin gelmesi sağlanabilir. Açıklama alanına kampanya açıklaması yazılabilir. Cari hesap uygulama sayısı alanında cari hesaplar için ilgili kampanyanın kaç kez uygulanabileceği belirtilebilir. Hesaplama yapılırken sipariş, irsaliye, fatura sayısı dikkate alınmaktadır. Boş bırakıldığında sınırsız olarak kampanya uygulanabilir. Parçalı sevk edilebilir seçeneğinin işaretlenmesi durumunda kampanyanın uygulandığı malzemelere ait siparişler parçalı olarak sevk edilebilir. Başlangıç ve bitiş tarihi alanlarında kampanyanın geçerli olacağı tarihler belirtilebilir. Öncelik grubu ve öncelik sıralaması alanlarında benzer koşullara uygun kampanyalar için hangisinin uygulanacağı ve sırası belirlenmektedir. Cari hesap kodu, cari hesap özel kod, yetki kodu, ödeme planı kodu ve diğer alanlarda kampanyanın fiş ve faturalarda yapılan seçimlere göre uygulanıp uygulanmayacağı belirlenebilir. Yıldız karakteri tüm anlamına gelmektedir. Yıldız karakteri verilecek ifadelerin başında, sonunda veya ortasında kullanılabilmektedir. Örneğin C yıldız şeklinde yapılacak tanımlama C ile başlayan tüm kayıtlar anlamına gelecektir. Koşullar bölümünde kampanyanın uygulanacağı koşullar ve kampanya detayları belirtilmelidir. Değişkenler bölümünde kampanya koşullarında formül ve katsayı alanlarında kullanılacak değişkenler tanımlanabilir. Tanımlanan bu değişkenler formül ve koşul alanlarında satır başında yer alan değişken ismi ile kullanılacaktır. Tip alanında kampanyanın satıra veya genele uygulanmasını sağlayacak tip seçimi yapılır. Koşul, malzeme kodu alanı, kampanya uygulanacak malzeme veya malzeme sınıfı kodunun seçildiği alandır. Koşul olarak herhangi bir malzeme kullanılmayacak ise yıldız karakteri ile tüm malzeme veya malzeme sınıfları için geçerli olacağı belirtilebilir. Koşul alanında tanımlanan kampanyanın hangi koşullarda uygulanacağı belirlenir.
İstenen koşul formül şeklinde girilir. 3 nokta butonundan parametre ve fonksiyonlar kullanılarak koşullar oluşturulabilecektir. Formül alanında kampanyaya ait uygulanacak indirim oranı, promosyon olarak verilecek malzeme miktarı hesaplamaları yapılır. Parametre, fonksiyonlar ve kullanıcının tanımladığı değişkenler kullanılarak formül oluşturulur. Tür alanında kampanya türü belirtilir. Malzeme sınıfı kodu alanında promosyon türündeki kampanyalar için promosyon olarak verilecek malzeme veya malzemeler belirlenir. Promosyon kampanyalarında varyantlı malzemeler için varyant kodu belirtilebilir. Birim alanında kampanyada kullanılacak malzemenin hangi birim üzerinden işlem göreceği belirtilmektedir. Açıklama alanında satır açıklaması girilebilir. İndirim, masraf kodu ve net indirim alanlarında tanımlanan kampanya için hangi satış indiriminin geçerli olduğu belirlenebilir. Seçilen indirim kartının net indirim alanı işaretli ise kampanya kartının net indirim alanı da otomatik olarak işaretlenir ve değiştirilemez. Sipariş, irsaliye veya faturaların içerisinde sağ tuş menüsünden kampanya uygula seçimi ile koşullara uygun kampanya uygulanabilir. Bunun dışında parametrik olarak fatura kaydetme işlemi esnasında otomatik kampanya uygulanması sağlanabilir.